Amerika'nın kalabalık bir şehrinde Lilith adında bir kadın yaşıyordu. Sahibi olduğu dövme merkezi, gece gündüz ışıkları sönmeyen, müşteriyle dolup taşan bir yerdi. Ama bu sadece görünen yüzüydü. Gerçekse akıl almazdı. Bu dövme merkezi şeytana tapanların gizli buluşma noktasıydı. Lilith, şeytana açıktan tapan bir kadındı. Güç, özgürlük, ölümsüzlük diyordu. Allah'ı değil, şeytanı seçin. Müşterilerine sinsice yaklaşıyor. Onları Allah'tan uzaklaştırmak için uğraşıyordu. Dövme bahanesiyle kalplere inkar tohumları ekiyordu. Bir gün kocasını kaybetmiş inançlı bir kadın olan Margaret, kocasının anısını yaşatmak için geldi. Sade bir dövme istiyordu. Sadece bileğinde eşinin baş harfi. Ama karşısına çıkan kişi ona sadece dövme değil, karanlık bir davet sunacaktı. Ölüm yok, dedi Lilith. Biz kendimizi ölümsüzleştiririz. Ne cehennem var ne günah. Sadece özgürlük. Margaret dehşete kapıldı. Euzü billah dedi. Bu büyük bir küfür ve gözyaşlarıyla oradan uzaklaştı. Ama giderken bir cümle bıraktı. Allah sana cevap verecek çok yakında. Günler sonra Lilith internetten canlı yayın yapıyordu. Binlerce kişi izliyordu. Dinlere hakaret ediyor, alay ediyordu. Ve bir anda ağzından şu sözler döküldü. Eğer bir tanrı varsa beni şimdi öldürsün. Hadi, nerede o? Varsa gücünü göstersin. Stüdyo sessizliğe gömüldü. Ve tam o anda Lilith'in gözleri büyüdü. Yüzü soldu. Titremeye başladı. Yere yığıldı. Korkunç çığlıklar, anlaşılmaz sözler. Burnundan kan geldi. Vücudu yanık gibi oldu. Tüm dünya canlı yayında izledi. Sara nöbeti geçiriyordu ama sıradan değildi. Ambulans geldiğinde hala çığlık atıyor, insan sesi olmayan korkunç sesler çıkarıyordu. Hemşire dedi ki, bu insani bir durum değil, vücudunda başka bir şey var. Lilith hastaneye kaldırıldı ama ölmedi ve iyileşmedi. Her saat çığlık atıyor, makineler bozuluyordu. Doktorlar hiçbir açıklama yapamıyordu. Ne ağrı kesici işe yarıyordu, ne tıbbi müdahale. Garip dillerde konuşuyor, sanki başka bir çağdan gelmiş gibiydi. Ve dört gün sonra kalbi durdu ama bedeni soğumadı, gözleri kapanmadı ve sol göz kapağının altında siyah harflerle yazıyordu. Pişmanım. Polis dövme merkezini araştırmaya başladığında karşılaştıkları şeyler kan dondurucuydu. Duvarlarda tılsımlar, garip yüzlü heykeller, anlaşılmayan dillerde kitaplar ve koridorun sonunda kanlı bir sunak, yanmış siyah mumlar. Margaret o anı şöyle anlattı. Lilith Allah'a meydan okurken içeri görünmeyen devasa bir varlık girdi sanki. Ve o anda Lilith'in yüzü değişti, gözleri büyüdü ve yere düştü. Sessizce ama korkunç bir çığlıkla. Hiçbir kilise Lilith'in cenazesini kabul etmedi. Uzak bir arazide gömüldü. Ama civar halkı her sabah toprağın titreştiğini ve gece garip sesler duyduklarını bildirdi. Sanki toprağın altında hala bir şey vardı. Bu bir hikaye değil, bu bir mesaj. Allah'a da meydan okunmaz. O isterse cezası dünyada da gelir. İbret olması için. Allah'a meydan okumak İslam inancı ve genel ahlaki değerler açısından son derece tehlikeli ve yanlış bir ifadedir.
Allah'a meydan okumak, yani onu inkar etmek, küçümsemek veya isyan etmek bir fazilet değil, büyük bir günah ve sapkınlık olarak kabul edilir. Kur'an'da Allah'a isyan edenlerin kalplerinin mühürleneceği, hakikati artık anlayamaz hale gelecekleri bildirilir. Hayır, onların kazandıkları kalplerini kirletmiştir. Allah'a karşı kibirlenenler hem bu dünyada hem de ahirette azapla karşılaşır. Kim benim zikrimden yüz çevirirse ona sıkıntılı bir hayat vardır. Tarih boyunca Allah'a da meydan okuyanların akıbeti ibret vericidir. Firavun, Nemrut, Karun hepsi güçlerine güvendiler ama sonları perişanlık oldu.